Şimdi evet arkadaşlar, şöyle yeni çıkmış 4 tane sosumuz var. Biri chipotle mayonez, biri trüflü mayonez, mayonez çeşitleri hepsi. Bir smoky mayonez, bir de creamy pesto mayonez. Şimdi bunları deneyeceğiz. Ve şöyle göstermek istiyorum. Şöyle yeni bir cipsimiz var. Bunları açacağız. İki adet cipsimiz var. Birisi yeni, birisi şöyle eski bir cips. Bunları açacağız. Şöyle ikisini döküyorum. Şöyle soslarımı hemen açıyorum. Ben bu soslarımı açıp hemen geleyim. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Şöyle azar azar soslarımızı bir tabağa döküyoruz. Amaç bu yeni 4 tane sosumuzu denemek ve o yeni bir cipsin tadına bakmak. Şöyle sırasıyla koyayım. Şu acı mayonez en merak ettiğim o. İkinci merak ettiğim şu pesto mayonez. Bakalım. Şöyle gösteriyorum tatları nasıl. Şöyle de cipsimiz var. Bakalım tatları nasıl arkadaşlar. Şimdi şöyle cipsimizden alıyoruz. İlk denediğimiz muhtemelen smoky mayonez. Bir şey söyleyeyim mi? Smoky mayonez tek başına yeter. Şimdi trüflü mayonez deniyorum. Sosları acayip yapmışsınız. Oo. O trüf mantarı denilen bir mantardan trüf. Senelerdir hayatımızda. Bence o şeyi tam içinde var. Vallahi smoky mayonezi de çok beğendim. Hafif barbekü tadını andırıyor. Çok beğendim. Şimdi pesto, creamy pesto mayonez deniyorum. Oo. Öyle bir kremsi pesto ki yeşilliklerin inanılmaz tadı geliyor. Son bir kez daha bakıyorum. Bu sefer sade. Vallahi bir de acıya bakıyorum. Nasıl yakışıyor mu? Acı dediğime de bakmayın. Chipotle mayonez diye geçiyor. Ne kadar acı? Kimin ne kadar acı gelir bilemem. Ama acısı yerinde. Çok bir acı gelmiyor ama acısı yerinde. Bu arada yeni cipsimizin tek başına bir tadına bakıyorum. Vallahi acı bir cips ama hiç acısı gelmiyor. Aynen hiç acısı gelmiyor. Vallahi soslara bayıldım. Cips bunun tadı fena değil ama acı bir cips yemek istiyorsan acısı hiç gelmiyor. Chipotle mayonez o acıyı çok güzel kapatıyor. Benim en beğendiğim, vallahi dördünün de arasında seçemiyorum ama en beğendiğim. Birincisi trüflü mayonez oldu. İkincisi pesto mayonez oldu. Üçüncüsü smoky mayonez oldu. Dördüncüsü de chipotle mayonez oldu. Hepsi de çok iyi. Aslında sıraya koyamıyorum. Sıralamam gerekirse diye sıraya koydum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda YouTube kanalından beni takip etmeyi, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. TikTok ve Instagram'dan orada da hesaplarım mevcut. Beğeni atmayı, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.